Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patlıcanlarımız biraz iri olacak. İri olmasının sebebi de piştikten sonra içindeki etli tarafından faydalanabilelim. Şimdi bu patlıcanların e, köfteyle beraber bastığımız zaman e, tepsinin içine patlıcanlarımız pişmez, köfteleri pişer, çiğ kalır. Kuyruk yağı varsa veya çember yağı varsa onlardan üzerine serptiğimiz zaman veya kapattığımız zaman anca o şekilde pişer. Biz ne yapacağız? Daha kolay pişmesi için, öyle bir sorunla karşılaşmamak için patlıcanlarımızı önce bir fırına atacağız. Patlıcanlarımızın daha çabuk pişmesi için şöyle hafiften bir yağ serpeceğiz üzerine. Daha güzel kızarması için. Garantili tarif olsun diye bu şekilde yapıyorum. Biraz da tuz atıyoruz. iki yüz derece fırınımıza atıyoruz. Ee, ortalama yirmi beş dakika. Kıymasını hesaplarken de yüz yirmi gramdan hesaplayacağız kişi başına. Ben kendim yüz gramdan hesapladım. Bu köftenin içine baharat girmez. Biraz acı olur. Sadece pul biber. üç çay kaşığı pul biber attım. Yeteri kadar tuz atıyoruz. Kıymanız ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Size tavsiyem kıymayı kaburgadan çektirin. Kıymanızı kasapta çift çekim yaptırmayın. Tek çekim yaptırın. Çamur gibi olmasın.
En pratik, en lezzetli nasıl yapılabilirse size onu göstermeye çalışıyorum. Şimdi patlıcanların pişmesini bekliyoruz. Hemen patlıcanı bir gösterelim. Tam yirmi beş dakika oldu. Şöyle bastığımız zaman içine göçecek. Görüyor musunuz? Daha fazla bunu yıpratmayacağız. Çıkartacağız. Hemen patlıcanın bir tanesini göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda patlıcanlarımız pişmiş. Yani bu patlıcanla ilgili herhangi bir sorunumuz kalmadı. Nasıl bir sorunumuz kalmadı? Ee, olurdu olmazdı sorunumuz kalmadı. Patlıcanların boyunda köftelerimizi yapmaya başladık. Bu yemekte risk yok. Neden yok? Patlıcanları pişirdiğimizden dolayı yok. Köftelerimizi dizdik. Bunda domates sos yapmayacağım. Domates sosun yerine üzerine koyduğum domatesler, biberler kendi suyunu bırakacak, kendi lezzetini verecek. Şimdi bunu yüz seksen derece fırına atacağım. Eğer fırınızın derecesi düşükse yüz doksan iki yüz atabilirsiniz. Domatesler, biberler kızarana kadar. Arkadaşlar fırınımızı atıyoruz. Fırınınızın derecesi düşükse iki yüz alabilirsiniz. Ben yüz doksan dereceye aldım. Yüzü kızarana kadar. Yüzü kızarttıktan sonra tam dakikasını söyleyeceğim. Fırını yirmi beş dakikaya ayarladım. Tam tamına yirmi dört dakika oldu. Yemeğimizi bir gösterelim. Yemeğimiz oldu. Fırından çıkartıyoruz. Genelde arkadaşlar diyorlar usta keşke bir tanesini gösterseydin diye. Şöyle bir tane domates, bir tane de biber.
Şöyle köftemizin içini de gösterelim. Arkadaşlar bizde e, lavaş olmadığı için ne yapıyoruz? Yufkanın arasına dürüyoruz. Yemeğimiz bu. Ben dürümün lezzetine baktım. Kesinlikle tarife birebir uyun. Mahcup düşmezsiniz. Patlıcanlar, köfteler, domatesler, biberler tam orantılı pişmiş. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.